Ömrünü ilme adamış bir isim Halil Gönenç. Başakşehir'de Halil Gönenç Hoca'ya saygı gecesi düzenlendi. Gecede Türkiye Müftüsü Halil Gönenç'in hayatı ve hizmetleri anlatıldı.
Halil Gönenç, hayatını İslam'a adayan bir fıkıh alimi. Büyük Şafi ilmihalinin yazarı, medrese geleneğinin yetiştirdiği son büyük alimlerden biri. Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez, ilahiyatçılar ve Çınar Kongre Merkezi'ni dolduran yüzlerce Başakşehirli onun için bir araya geldi.
Başkanımıza teşekkür ederiz. Esasen bu işi yapan kendisidir. Ben ehil değilim. Fakat benim şahsımda ilme hürmet ettiler. Ben de teşekkür ederim.
Halil Gönenç'e saygı gecesine ev sahipliği yapan Başakşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal, kapıda karşıladığı seksen bir yaşındaki Halil Gönenç'le birlikte girdi salona. Profesör Doktor Mehmet Emin Ay'ın okuduğu Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan gecede Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez, Gönenç'in Haseki Eğitim Merkezi'nde çeyrek asırdan fazla fıkıh, tefsir, hadis dersleri verdiğini hatırlattı ve Türkiye Müftüsü olarak anılmayı hak ettiğini söyledi.
Satır satır, her nefeste Allah'ın dinini anlamak ve anlatmak için
Diyanet İşleri Başkanlığı'nda şu anda hiçbir müftü yoktur ki Halil Günenç hocamızdan ders almış olmasın. Sadece müftülerin hocası değil, müftülerin hocalarının da hocası oldu. Allah uzun ömürler versin.
Halil Gönenç'in hayatını anlatan Türkiye Müftüsü Halil Gönenç isimli belgeselin gösterildiği gece Tayyar Altıkulaç, Mehmet Kaya, Servet Armağan, Ali Rıza Temel'in katıldığı panelle devam etti.